Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P E S oynuyoruz. Hiç kimse yanımda yok. Tekim, bakalım neler yapabileceğiz. Arkadaşlar, ben birazcık yani oynadım. Ee, ama güçlenebildim yani azıcık. Ee, o yüzden şey yapacağız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, kuzenim benim videolarımı izliyor. Arkadaşlar, bunları da alalım. Ben şeyden biriktirmiştim. Ee, arkadaşlar ben bir tuvalete gidip geliyorum. Siz burada durun, tamam mı? Haydi oğlum, ben tuvalete gidip geliyorum.
Baby girl,
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar, ben tuvalete gidip geleceğim.
speak.
Siz de bekleyin.
Got me weak. See it. Let it talk to me. Just slow it down, let your body speak. I know that timing is everything. Everything. How long I got is infinity. Infinity. You got the vibe and I'm feeling you, girl. Missing my flight cause you show me the world. Your body be talking, I love what I heard. If this is the night, then just give me the word. Give me the word, show me a sign. Tell me you're ready and I'll make you mine. And what I'm sipping and this ain't no lies. Real talk, girl, when me looking at your eyes. I can see you overanalyze everything, girl, cause you can't put your trust in everything. But it's a must, cause your body keep flirting. Make the rhythm just keep on working, baby girl. I'm hurting, cause your body just keep on twerking. But your eyes keep looking at
Evet. Onu bitirdik. Arkadaşlar şimdi benim Rüzgar abimin telefonundayım. Arkadaşlar şimdi e, beni görüyorsunuzdur. Rüzgar abimin e, şey aldım, karakter aldım. Rüzgar abimin ellerine sağlık olsun. Hakim.
Hmm, o gol oldu. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi Rüzgar abime Rüzgar abi sana yeni karakter geçirdim. Ben yaptım biliyor musun?
Ne yaptım?
Arkadaşlar.
Ben sadece izleyeceğim yani videodan sonra. Yani yalan söylüyorsan Çınar Baş'tan itiraf et. Çünkü diyeceğim.
Bilmiyorum oğlum. Ama yalan söylemiyorum. İstersen de
Ben şunları şey yapacağım.
Ben yeni karakter aldım.
Şunları da alayım da. Çınar P S'e gir de oynayak. Arkadaşlar. Hayır. Şu anda şey yapıyor. Ee, kazandık. Şunu alayım. Buralardan gelmemiş yani.
Rüzgar bak inanmıyorsun.
Hı?
Bak inanmıyorsan.
Ne çıkardın? Adı ne oyuncunun?
Bilmiyorum ki.
Hangisi?
Bak şu.
Oğlum onu ben aldım zaten ya.
Valla.
Hı hı.
Bakayım mı?
Ben zaten onu şey yapmıştım.
Ahmet mi?
Hı hı. Tabii Abraham var.
Aa ben şunu aldım.
O zaman ben e, şöyle yapacağım. Üçlü
Dur kanka bakabilir miyim bir şeylerine?
şeye geçeceğim ben. İkili santrafor oynayarak adamları
Hangi dur bakabilir miyim bir?
şey yapacağız. Döveceğiz.
Dur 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 bir.
Ekrana iyice gir. Manyak. Arkadaşlar.
Sana vallahi kanka karakter aldım.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben yalan söylemiyorum kanka sana.
Tamam, yalan söylüyorsun demedim zannederim.
Ya. Evet.
Ne bileyim. Oğlum burada var öyle. Burada da yetmiyor. Her yerde yetmiş oynuyor bu adam ya.
Kanka ben Neymar'ı alacağım.
Gö niye diyorsun oğlum? Gö diyor. Ama. Oğlum.
Bunu nasıl yapıyorsun ya? İki taraftan yaptım.
Hmm,
Maradona, Dona, Dona, Maradona, Dona.
manyak mısın oğlum ya?
Maradona, Dona.
Oğlum
Kanka. Alabiliyor muyum? Kanka alabiliyor muyum?
yirmi yirmi üç.
Alabiliyor muyum?
Param var ama yani harcama çünkü çıkmıyor. Ben kaç kere denedim. Oo, sana yeni stoper gelmiş. Bakalım. Al bakalım. Yeni stoperin hayırlı uğurlu olsun.
Ve bunu ben almıştım.
Tamam. Hindistan stoperi.
yetmiş yedi.
<laughs>
Kanka benim şeyime girsene. Şuna. Nasıl giriliyor? Bana öğretsen olur mu?
Oo. Harry Kane'i de oynatmak istiyorum ben ya.
Takım. Takım dedim. Takım dedim. Nereye basıyorum? Oraya. Bak.
Buradan da oyuncuların mesela buraya çekebiliyorsun, anladın mı?
Ben bak ne yapacağım biliyor musun?
Ayarlıyor. İstediğini ayarlayabilirsin. Ben böyle bir düzenek yapacağım. <laughs> Var böyle iyi.
Evet.
Arkadaşlar her neyse biz bir maça gire maça girelim. Şeylerimizi de ayarladıktan sonra Harry Kane'i hemen koyuyorum. Tamam.
Baba güzel oldu mu?
İyi yapmışsın da. Bence ne yap söyleyeyim mi? Böyle yap. Niye söyleyeyim mi? Orta açacak adamın olsun, anladın mı? Orta açsın yani diğer oyuncu da o golünü atsın. On demek istiyor.
Kanka gel birlikte takım bak ya. Birlikte aynı şey olarak. Arkadaş edinek gel.
Ben nereye koyacağımı bilmiyorum. Neyse şöyle oynayayım. Ya benim kadromu ayarlamam lazım. Sen de ayarla da.
Tamam ben ayarlayayım.
Hmm, biri seksen iki idi.
Ben hazırladım bile.
Biri yetmiş biri seksen bir.
Benimki iyi. Benimki iyi kanka.
Bu seksen ikiymiş. Ben buna koyarım.
Arkadaşlar şu anda e, şeyimizi hazırlıyoruz. Yedeklerimizi. Çünkü yedeklerimiz kötü olursa yani oynayamayız maçı.
Ben maça giriyorum. Bizler hangisine basacağız? Arkadaş maçı.
Dur dur. Arkadaş maçına basma, arkadaşın yok.
Ne olmuş ki?
Arkadaş maçı dersen oynayamazsın ki.
Nüfundama ligi.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç.
Ligi. Hangisini açayım?
Ee,
Futbol ligi. Bana basayım mı? Futbol rengine basayım mı?
oğlum neye basıyorsun? Dur bir. E-futbol ligi.
Nerede?
Ona basarsan belki iyi oyuncular gelebilir, o yüzden basma. Oğlum iki tane bizim Valverde'miz var.
Hangisini aynı ya?
Hocam. Ya bizim bir tane Valverde'miz var. Bunda hemen. Oğlum girsene şuraya. Şu kırk sekiz tamam mı? kırk dokuz.
Hangi hangisine basayım?
Şuna bastım.
Gösteri. Gösteri.
Şimdi arkadaşlar biz bununla ekle dedim. Gelişi. Şimdi arkadaşlar maçı diyoruz. Ben hemen bir tane oda kuracağım. Çınar Çelik'le eşya açacağız. Sen de kaydını açayım mı?
Hı hı.
üç, iki, bir. Konuş. Hadi üç, iki, bir.
Arkadaşlar ne yaptınız? Bugün biz Uygar abimle V S atacağız değil mi?
Hı hı.
Sevgili maç.
Şifre üç tane, dört tane sıfır.
İşte on beş kırk beş yapayım. Yazındı.
sıfır, sıfır, sıfır. Tamam dedim. Ara dedik.
İlgili, ilgili maç odası bul, bulunamadı.
Ha, maç. Ha, dur, maç hocasını arayacağız. Şimdi bin dört yüz yirmi beş, bin dört yüz yirmi beş, yedi, yedi bin üç yüz on iki, yedi bin üç yüz
Yazdım ben.
yedi bin üç yüz on iki. Tamam dedik, ara dedik ve bu çıkıyor karşımıza. Gir dedik. Şifre bir, iki, üç, dört. Tamam dedik, gir dedik. Oldu. Gelmedi.
Masa girek. Başa direkt.
Dur oğlum.
Benim adım neymiş? Kanka benim adımı değiştirmek istiyorum ben.
Vallahi ben de değiştirmeyi bekliyorum.
Aç, bas.
Yok lan, iptal et. Manyak.
Kaleci ne yapacağım? Masa gir değil mi?
Hmm, gir, maça girdi. Ben de hazırım. Maça giriyoruz. Arkadaşlar Çınar'a koyacağız, koyacağız. Koyacağız Çınar'a arkadaşlar. Oyna da sonra şey yapma. Neyse arkadaşlar.
Ama öyle dalga geçmek yok.
Öyle bir şey yok arkadaşlar. Dalga geçmeyeceğiz.
Arkadaşlar sizlerle birlikte sizlere e, yani bugün yenebilir miyim bilmiyorum. Saygıcılara, saygıcılara
Vallahi ben Vallahi ben de ne oldu, ben de nasıl yapacağım bilmiyorum da.
diyor diyor.
Arkadaşlar hazıra basmamız lazım. Ben hazıra bastım. Çınar'ı bekliyorum.
E, yapabiliyor muyum?
Arkadaşlar bakalım nasıl olacak. Çınar kazanır diyorsanız like atın, ben kazanıyorum diyorsanız abone olun.
Arkadaşlar rüzgar kazanırsanız like atıp sonradan açın. Ne diyor?
Eğer sen kazanırsan sana da abone olsunlar.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Arkadaşlar ben ben kazanırsam bana abone olup like atın, o kazanırsa ona abone olup like atın.
Fenerbahce against Fenerbahce.
Rüzgar abimin kanalına iki yüz bin abone olun. iki yüz bin.
Yani evet. Çok yakın oynadım.
Çünkü ya.
Çınar oyna oyna konuş insanıydı. Arkadaşlar şu anda şey yaptım.
Yenebilir miyim?
Vallahi çok kötü. Üç tane tur oynayak mı? Hocam faul ya.
Ben yapmıyorum. Ben
Ha, sarı kart. Kırmızı kart verme, neneni pompik eder misin?
Kırmızı çıkarsan.
Ben birazcık kayıcıyım ya. Tamam mı? Ağlama, ağlattırma. Hadi bakalım. Lionel Messi. Çok büyük hata derken tabii Abraham. Abraham koştu. Abraham çekti. Abraham.
Abraham bir daha çekti. Abraham. Çekti ama kurtaramadık derken aldık mı alamadık. Haydi.
Abi abi abi.
Oscar vurdu. Olmadı. Şimdi çok iyi. Şimdi tabii Abraham. Oğlum Neymar'ı sen stopere koymuşsun. İyi. Stoper. Böyle bir şey yok. Bakalım ne olacak. Ee, bir sıfır öndeyiz. Daha yeni başladı yani. Çınar birazcık şey oynadığı için. Neymar kaç Neymar ya. Benim ben Neymar'la bakacağım. O kabisinin geliyor. Olsun iyiydi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben onu dört sıfır mı yok. dört sıfır değil, bir bir yenerim.
Ne? Bir bir yenemiyorsun ki, bir bir berabere. Şimdi tabii Abraham verdi pasını. Neymar Junior. Neymar. Neymar hocam. Hocam. Arkadaşlar olamadı. Yapamadı. Hocam. Derken bir daha. Penaltı golü. Penaltı golü. Penaltı golü. Mükemmel bir gol. Ya alamıyorum. Lan.
Çok güzel. Çok güzel. Vermeyeceğim. Ben vermeyeceğim. Ben verdiğim değerli vermeyeceğim. İnşallah kazanırsın. Evet.
The goal scorer for Fenerbahce after thirty minutes is number ten,
Ben golü oğlum.
Ama güzel değil mi gol?
Tammy Abraham.
Golü.
Benim yanına Messi.
Eee at lan.
Herkes çocuklar kaynattı.
Oha.
Artık pas kanka size. Size ara pas atacağım. Pas. Pas kanka sana. Ya. Ya ya.
Arkadaşlar. Oynamaya çalışıyorum. Abi o nasıl pas?
Arkadaşlar ya yaptı ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Ya ya.
Ya ben onunla istemiyorum. Moralim bozuldu arkadaşlar.
Arkadaşlar tamam. Yani yeni başlamış birisi olarak oynayacağım. Ee, İngilizce hocam ya bir şey yok.
Nasıl yanaklarda?
Hayır sana sarı kart değil oğlum.
Bana bana.
Sana değil.
Bana oğlum.
Sen busun. Ben buyum sana göre. Hayır Çınar şut çekeceksin. Şöyle. Öyle değil ya. Şöyle.
Olmuyor benim tarafa bakalım.
Oğlum niye söyledin? Derken oluyorum şimdi. Bakalım kaç sıfır, kaç bir yeneceğim.
Ya abi olmuyor.
Senin için sadece uzaktan şut çekeceğim. Çekeceğim derken.
Ya abi.
Tamam senin için stoperlerle gol atmaya çalışacağım. O da yani zor bir şey değil mi?
Ne yaptın?
Valla stoperlerle sana gol atmaya çalışacağım.
There will be three minutes added time.
Eh. Al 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 al.
Abi nasıl ya? Abi ben yapanın bu, bunun kontrolü çok zor kanka.
Kontrolü.
Vallahi çok zor. Ama çok zor, çok zor.
Şut hadi be. Oğlum nasıl zor ha? Sen versene ben senin kadronu iyi yapacağım.
Vallahi zor.
Ver bir. Oyun planı ne? Oyun planı ne? Ha sen ben bunları eğer
Things are looking good for our boys as they go off for their well-earned break. Let's keep this up.
onun şey ha sen çok yanlış yapmışsın. Sonraki maç seninkine bakalım tamam mı? Şimdi hazıra bak. Arkadaşlar bakalım nasıl olacak.
Abi çok kötü ya.
Tabii Abraham'ı aldım. Ee, Çınar için. Stoperlerle gol başlasın.
Abi zor işte, zor işte, zor işte, zor.
Ya olmadı.
Zor kullanıyorum, zor kullanıyorum.
Lan oğlum stoperlerle gol atmak aşırı zor. Fark, farkında değil misin?
Sayacağım vallahi size.
Hayır. Geri at, geri at.
Abi bu ne ya? Ben vallahi kontrolüm çok zor. Vallahi kontrol edemiyorum kanka vallahi.
Kontrol.
Vallahi edemiyorum. Kanka vallahi edemiyorum. Dur. Bak edemiyorum mu?
Hayır, hayır. Hadi be.
Ya abi olmuyor işte, olmuyor, olmuyor.
Yani arkadaşlar. Olmuyor, olmuyor. <laughs>
Olmuyor işte, olmuyor ya, olmuyor ya.
Kendi kaleme gol atacağım. Kendi kaleme gol atacağım.
Adam haklı.
<laughs>
Bak hemen at hemen at.
Atarım. Atayım mı? Tamam. Neyse.
Ben atacağım dur. Ya ben atayım dur. Dur ben atayım bari. İşte tamam. Bilmiyorum işte dur bana gel.
Ya.
Hı.
Tamam hadi. Ne? Ağzını açayım. Komut vermedim ben işte. Arkadaşlar. Ah! Oy yerlerle. Yanındaki adama pas atmak zorundasın. Ara pas olmaz orada. Orada ara pas olmaz.
Olur.
Bir olmaz. Ne diyorsun oğlum?
İnşallah aman.
Ne diyorsun oğlum? Bıcı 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 bı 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 bı.
Kontrolü çok zor. Vallahi dur. Kontrol edemiyorum. Dur dur. Ya dur ya kanka ya. Yapma. Kerim.
Senin işin Çınar.
Numara. Ne yapalım?
Hı, senin alemini nasıl atamam? Lan vur.
Ya ben de ya.
Oğlum sen neden vur diye. Hadi ben bir şey yapmıyorum. Git. Git vur. Git vur. Git vur. Oğlum yemin.
Hayır hayır.
<laughs>
Ben de bacımı
Çınar sen, sen kendini
ya atma hadi Allah'ını göster ya.
<laughs> ne diyorsun lan?
Gel bana bana bak bana bak bana bak.
Oğlum. Hadi benden al. Bak hiçbir şey yapmayacağım. Gitmeye çalışıyorum. Lan al hadi.
Ya dur.
Ha?
Atamıyorum ki. Oğlum olmuyor olmuyor. Ya dur bana gel bak bana gel bana. Bana pas at.
Lan.
Victor Osimhen. Victor Osimhen değil. Victor İlhan Kahveci.
Niye diyorsun?
<laughs> Victor İlhan Kahveci.
Ha?
Dur kanka gol atarken valla. Oğlum gol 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 gol.
Two added minutes has been indicated.
Hani gol atacağım sana.
Dünyam sana doğru bakar, dünyam sana doğru. Bana gel bana gel bana, bana gel. Bak sana röportaj çekeceğim dur ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadardı.
<laughs>
Hoş kalın, hoşça kalın, bye bye.